Gün geçmiyor ki piyasaya yeni siteler tekrardan girsin. Bugün bir tane site hakkında konuşacağız. Yaklaşık olarak 1-1,5 haftadan beri marketteler. Çok büyük bir sükse yaptılar. Herkes kendileri hakkında konuşuyor. Dolandırıcılar mı, değiller mi, kullanılır mı, kullanılmaz mı? Bunların hepsinden konuşacağım. Ve önüne hatırlatmak istiyorum. Adamlar bana sponsor falan değil. O yüzden full dürüstlüğümle konuşacağım. Benim sponsorum biliyorsunuz. Malum sarı sitemiz, zaten ona da zamanı gelince geleceğiz. Yaptığım içeriklerde hoşunuza gidiyorsa kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir, hype puanlarınızla destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi kendileri skins.com. Öncelikle şunu söyleyeyim. URL inanılmaz pahalı bir URL'ymiş. Bunu öğrendim. Nasıl bu URL'ye ulaştıklarını da bilmiyorum. Ama çok sağlam para harcamışlar. Bunu öğrendim. Olay ne biliyor musunuz arkadaşlar? Anında deposit ve withdrawal veriyor bu site. Ve üstüne üstlük %0 fee. Yani bu ne demek oluyor? Alışlarınızdan ve satışlarınızdan bu site hiçbir şekilde para kesmiyor. BAF 163'te ya da CS Float'ta neydi? %2,5 para keserdi siz eşya satmak istediğiniz zaman. Aynı şekilde bu tarz sitelerde neydi? Siz para çekmek istediğiniz zaman gene %1, 2, 3, 4, 5 tarzında kesintiler olabiliyordu. Fakat bu adamlar bir anda geliyorlar. Sarı tiklerini alıyorlar ki bu pahalı bir şey, bilmiyorsanız bunu söyleyeyim. Onaylı hesap yapıyorlar. İnanılmaz bir URL alıyorlar. Tamamen dizaynlanılmış, hazır olan bir siteyi kullanıma açıyorlar. Ve yaklaşık olarak 1-1,5 haftadan beri de bu site kullanıma açık. Ve ana satış noktası %0 pay alması. Nasıl para kazanıyorlar? Para kaybediyorlar mı? Durumlar ne? Birazcık bunlardan konuşalım. Öncelikle arkadaşlar basite geçmem gerekirse arkalarında çok güçlü bir güç var. Bu adamlar dolandırıcı değil gibi duruyorlar. Fakat arkalarındaki güçlerin belli başlı elemanları da belli başlı ortakları da çok büyük soru işaretli insanlar diyebiliriz. Şimdi site aslında o kadar güzel yazılmamış, o kadar güzel bir markete sahip değil. Siz CS Float'la veyahut başka sitelerle kıyaslamak istediğiniz zaman aslında UI, yani kullanıcı arayüzü baya baya düşük, zayıf. Özellikle filtreler çok çok kötü. Ama burada harbiden fazlasıyla eşya bulabilirsiniz. High tier eşyalardan da low tier eşyalara kadar bulabilirsiniz. Sitede isterseniz eşya alabiliyorsunuz ve isterseniz sitenin kendi botuna eşyalarınızı satabiliyorsunuz. Ve kripto yatırma, kripto çekme gibi tarzında noktalar var. Yine hatırlatıyorum. Bilmeyenleriniz olacaktır. Bu bir reklam değil. Sadece siteyi anlatmaya çalışıyorum. Ama burada bir anda %0 fee alıp, %0 ücret alıp hiçbir şekilde pay almayan bir marketplace'in, peer-to-peer bir marketplace'in nasıl kar edebileceğini insanlar düşünüyordu. Sonra dedi ki renkler, logolar, site tasarımları bu bizi bir siteye çağrıştırıyor dediler adeta. Ve sitemizde arkadaşlar Gamdom. Gamdom'u hepimiz biliyoruzdur. Gamdom herhalde piyasanın Stake ile birlikte en büyük kumar sitelerinden birer tanesi. Ve üstüne üstlük Skins.com daha da büyük bir iş yapıp Price Empire'da satın aldı. Yani tüm API'lerine de erişti ve üstüne üstlük Price Empire'ın sosyal medya tarzındaki diğer şeylerini satın aldı ki inanılmaz bir başarı diyebileceğim bir şey. Price Empire ne kadar para kazandı inanın bana bilmek bile istemiyorum. Canımı çok sıkacak bir miktardır diye de düşünüyorum.
Güzel iş. Yalan yok, güzel iş. Ama ben yani nasıl diyeyim sizlere? Gamdom zaten bir kumar sitesi. Benim kumara karşı durduğum tavrımı da biliyorsunuz. Bu bildiğiniz bir shell company diyoruz ya biz İngilizce'de. Maskelenmiş bir firma bu aslında. Arkasına Gamdom duruyor. İnsanlar bunu tabii ki de keşfetmesi çok çok zor olmamış. Olay da şu arkadaşlar. SkinsDeck denilen bir tane site var ve bu sitenin ana kullanımı da siz bir kumar sitesinin sahibisiniz ve sitede peer to peer bir sistem getirmek istiyorsanız, yani insanların alıcılarla kullanıcılar arasında, satıcılarla kullanıcılar arasında bir bağlantı kurup eşyaların rahat al sat yapmasını istiyorsanız SkinsDeck denilen bir sistemi kullanıyormuşsunuz. Ve bu sistemin de sahibi Gamdom'muş arkadaşlar. Ve sitede Gamdom'un kendi kumardan kazandığı paralarla döndürülen bir sistemmiş. Peki diyeceksiniz ki bu iş karlı mı? Ne için böyle bir şey var? Neden Gamdom gelmiş bir tane marketplace açmış? Arkadaşlar iş çok basit. Tamam mı? İnsanlar burada balina olmaya çalışıyorlar piyasalarda. Herkes kendi pastadaki dilimini büyütmeye çalışıyor. Olay ne biliyor musunuz? Bunu aslında Türkiye'de çok fazla gördünüz. Hayvancılık sektöründe gördünüz. Normal meyve sebze sektöründe gördünüz. Herhangi bir sektörde, emlak işinde bile görmüşsünüzdür. Çok zengin olan birisi piyasaya gelir, çok büyük harcamalar, çok büyük reklamlar yapar ve ana olayı da şudur. Pastadaki dilimimizi büyütmeye çalışalım. Ama nasıl büyütmeye çalışacaklar? Başka sitelerden kullanıcı çalarak yapalım bunu. Nasıl kullanıcıyı çalacaklar? Başka siteleri, başka esnafı, ticaretçiyi, şeycisini, çiftçisini biz batıralım. Bizler yeni şeyler kuralım. Ana mantık aslında tam tamına bu şekilde işliyor. Evet, birazcık karışık anlattım, farkındayım. Ama ana mantık tamamen şu. Biz başkalarını fakirleştirelim bu yeni modelimizle. Bu sırada biz de para kaybedelim ama biz zengin olduğumuz için para kaybetmemiz umursanmasın. Biz ilk yılın sonunda birinci, bir buçukuncu yılımızda kâra geçeceğiz ve altımızda kalan her sitede tamamen batmış olacak. Ana mantık aslında tamamen bu. Bu yüzden böyle siteler, böyle insanlar böyle şeylere girebiliyor. Çünkü CS hala da herhangi bir kripto exchange borsasına falan baktığınıza göre çok çok daha küçük bir yerde. O yüzden insanlar böyle 10-15 milyon dolarla girip inanılmaz fark yaratıp pastadaki dilimlerini kocaman büyütebiliyorlar. Ve inanın ki skins.com 1-1,5 yıl sonra pay almaya başladığı zaman göreceksiniz ve diyeceksiniz ki aa, Egecan haklıymış. Zaten iki yolu var. Ya adamlar exit scam atacaklar ki zannetmiyorum dolandırıcı olacaklarını, bunu net bir şekilde söyleyeyim. Ha ben gene de kullanmıyorum, bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Ya bu plan işlerine yaramayacak. Marketi istedikleri kadar ele geçiremeyecekler. Çünkü Gamdom tarafından desteklendikleri ve sahiplendikleri için benim gibi birçok kişi, bu sadece içerik üreticileri, e-sporcular falan değil, genel olarak kullanıcılar da kullanmamayı tercih edebilir siteyi. Ki yani karına bakmak isteyen çok kişinin umursamayacağını da düşünüyorum. Bunu net bir şekilde söyleyeyim ama benim gibi de düşünen bir kitle vardır.
O durumda da site batıp başka bir adla tekrardan açılabilir. Üçüncüsü de dediğim gibi 1-1,5 yıl sonra site istediği karı elde ettikten sonra da sizler de pay alma %1-2 kesinti alma muhabbetine başlayacaklardır. Şimdi SkinsDeck zaten ana mantığını anladığınız peer to peer takas sistemini getiriyor kumar sitelerine. Bu Gamdom gibi birçok farklı sitede de mevcut olan bir şey. Bunun dışında gene sitenin mesela bug'larını bulanlara, bug'larını düzeltenlere bir tane örnek verildi. 13.000 dolar ödeme yapılmış. Skins.com'da bir tane bug bulunmuş. 13.000 dolar ödeme yapılmış. Çok çok iyi. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Onun dışında ben Vukolt'u ya da Volt'u diyeyim. Çok fazla sevmiyorum. Çok fazla boş konuşan, salak saçma şeylere el atan birisi. CS'nin kafazillası diyor. İnanılmaz boş bir eleman. Hani önemi yok boş olup olmaması. Bunun tweetini tamamen aşağı koyuyorum. Tamam mı arkadaşlar? Okumak isteyen okusun. Çünkü burası çok çok büyük ve ayrıntılı bir yer. Ama olay da şu. Skins.com'un direkt sahiplerinin bir sürü kumar sitesi var. Ve kendilerinin çekilişlerle, şirinliklerle, farklı yaptıkları sistemlerle kendilerini pazarlamaya çalışıyorlar. Burada zaten ayrıntılı olarak bir sürü nokta var. Burada zaten Clash GG'deki arayüzden bahsediyorlar. Nasıl birebir aynı olduklarını Skins.com'la Clash GG'nin gene Gamdom'laki benzerlikler var. Botlarla da gene benzerlikler var. Bir sürü nokta var. Zaten ben sizlerin özel olarak kumar sitesi olup olmadığını anlatmama gerek kalmıyor diye düşünüyorum. O yüzden inanılmaz olarak sizlere sürekli olarak gelmeme gerek yok. Aynı şekilde buradaki ana noktada şu Grizzly denilen bir tane eleman varmış. Bu Gamdom'ların ortağı, bu Skins.com'un ortağı. Kendisi Furious gibi ki Furious'u biliyorsunuz 0.79 KDA bizim Türk kardeşimiz. Anomalinin de kankasıdır. Çoğunluğunuz biliyordur diye düşünüyorum. Dolandırmış. Bir nevi dolandırmış. Tam tamına dolandırmak değil ama dolandırmamak da değil, tamam mı? Ve bunun gibi farklı içerik üreticileriyle de bir sürü olduğu dramayı da görüyoruz. Burada zaten aşağıda bir sürü olarak açıklama var. Okumak isterseniz, okumak istemezseniz görebilirsiniz. Burada gene Furious'un kendi verdiği açıklama var. Bunların hepsini teker teker konuşmayacağım. Çünkü çok çok uzun konular. Sadece siz bilin ki bu sitenin arka plandaki sahibi Clash.gg, Gamdom tarzındaki sitelerle iş yapan insanların bazılarıyla Gamdom'un kendisi. Yani en kısa ve basit şekilde bu kadarını anlatabilirim. Dediğim gibi dolandırıcı olduklarını zannetmiyorum. Adamlar pastadaki, marketlerdeki bütünlüğünü çalışmaya çalışıyor. Pasta dilimlerini büyütmeye çalışıyorlar. Markette ne kadar alabiliriz? Yeni bir CS float yapabilir miyiz? Yeni bir buff yapabilir miyiz diye düşünmeye çalışıyorlar. Kendilerince de haklılar. Çin, Youpin ve Buff'la ne kadar bu kadar sıkışıksa Avrupa'da yani GamerPay denemeye çalıştı bazı şeyleri. Tam tamın istekleri gibi olmadı. CS Float bazen çok büyük problemler yaşıyor. Bunun gibi bir sürü site var. Skin Baron var tarzında. Ama hani hepsinin kendi artılarıyla eksileri var ve ana insanların da rekabet ettiği şey payları 2,5-3 arasında tutalım ki insanlar gelsin kullansın. Skins.com'un da sıfır pay politikası birazcık daha zorluyor.
Bunun dışında gene Gamdom'un kendi açıklaması var arkadaşlar. Grizzly hakkında, kendi ortakları hakkında konuşuyorlar. Gamdom'un da zaten sahibini biliyorsunuz. Gamdom da sürekli olarak kendi sahipliğinde burada skins.com'u zaten promotlarını görüyorsunuz. Aslında gizli tutmaya çalıştıkları hiçbir şey değil. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Yani açık açık diyorlar ki evet, biz Gamdom'da çok para kazanıyoruz. Biz marketplace'e el atmak istiyoruz. Daha da fazla para kazanacağız. Ana mantık bu. Yaptıkları doğru ve yanlış şeyler var. Ben dediğim gibi çok taraftarı değilim. Kullanacağımı da zannetmiyorum. Gene belki üşenmezsem sizlere bir tane de, yani biliyorum bazılarınız bekliyor. Abi gel şuradaki skins.com'un sahibiyle gel röportajı çevir tarzında istekleriniz olabilir. Evet ama arkadaşlar yanlış anlamayın, 50 dakikada röportaj çevrilecek gibi değil. Dürüst olmamı isterseniz ben 50 dakikanın tamamını 2x'li izledim zaten. Hani izlenecek gibi de değil. Gerek de yok. Çok da kafa açmanıza da gerek yok. Kafa açacak konular çünkü. Onun dışında mesela biliyorsunuz ki CS'nin bir kuralı var. Valve'ın kendi kuralı var. Eğer kumar sitelerinin kendi skin botları varsa bunlara ban atıyorlar. Zamanında bir sürü kumar sitesinin skin botu ban yedi, hatırlarsınız ki. Gene SkinsDeck'te de buna benzer bir şey olmuş. Çünkü Valve da farkında, Steam'in de kendisi farkında. SkinsDeck'in botları <laughs> kumar sitesi botlarıyla aynı. Ve burada da görmüş olduğunuz üzere takasların bazıları geri çevrilmiş. Çünkü insanlar scam diye düşünüyormuş. Fakat burada community banı yediğini görebiliyorsunuz şeylerin. Neden ona? Botların. Yani ilginç ilginç noktalar var. Onun dışında gene burada insanların yavaş yavaş paralarını almaya başladıklarını görebiliyorsunuz. Mesela 40 bin dolarlık satış yapılmış ve bunu anında satmışlar ve anında bunu kendilerine yatırmışlar kripto olarak ki tak diye de yatmış görmüş olduğunuz üzere. Yani olay şu. Yani önermek de istemiyorum çünkü hani benim mentalitemi biliyorsunuz. Ben sarı sistemi kullanırım, Skins Monkey'mi kullanırım. Gerekirse para kaybederim, LEGOCAN kodumu kullanırım. İlk takasımda 5 dolarlık bonusu alırım. Sonra da gene LEGOCAN kodumu kullanırım. %30 yerine 35'e varan bir bonus elde ederim. Keyfime de bakarım. Hani video sponsorlukları için de teşekkür ederim. Onu kullanın bunu kullanın demiyorum. Sadece arka planı kumar olan bu kadar belli olan bir sitenin piyasaya gelip bu kadar domine etmeye razı olması ve diğer sitelerin hiçbir şekilde rekabet etmemeye de okey olması çok ilginç bir şey. Ya rekabet et, CS Float yıllardan beri inanılmaz köpekler gibi para kazanıyorsun. De ki ben platformumda de kumarcı görmek istemiyorum de. En taşraklısı benim, en büyüğü benim de. Çevir bir aylığını sıfır şey al, pay al. Yapabilir. CS Float gibi siteler böyle şeylerin altına kalkabilir. Milyon dolarlık şirketler bunlar sonuçta. Yapmayacaklar. Çünkü diyor ki bir CS Float kullanan belli bir kesim var. Kumara destek olmayan insanlar BKZ, Egecan, KIRTAŞ gelecek gene CS Float'tan alacak satacak. Ben gene %2,5'umu kazanacağım, niye böyle bir şey yapayım diyorlar. Yani olay her ne kadar Doğru ya da yanlış olsa dahilinde benim kendi fikrimce çok önemi yok doğru ya da yanlış olması. Şu anda avantajlı bir platformu. Avantajlı bir platform. Dediğim gibi bakarsınız fiyatlara, neresi iyi, neresi kötü, nedir, ne değildir. Risklerini alınabilecek kadar bir kar elde edebilirsiniz edebiliyorsanız herhangi bir platformda o platformu kullanmakla bence serbestsiniz. Ha ama 2-3 site arasındaki fiyatlar maksimum %1, %2 değişiyordur. İnanın bana benim gireceğim top değil. %10-15'te değiştiğini zaten de zannetmiyorum. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Neyse. Yani uzun karışık bir video oldu ama en azından skins.com'un ana mentalitesini anlayabildiniz. Bu arada arkada köpek avlıyor. Onun da kusuruma bakmayın. <laughs> Birazcık sıkışık bir dönemde video çektiğimi de söyleyebilirim. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım ki video hoşunuza gitmiştir. Eğer sonraki videolarımı da izlemek isterseniz kanala abone olabilir, beğenebilir ve hype puanıyla da destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.